Şimdi bu son süreçte çok konuştuğumuz, yani hayatımıza da aslında bir yerde yeni giren, çok konuştuğumuz yeni bir ne diyelim kavram, yeni bir şey, yeni bir olgu. Bu yeni Z kuşağı çeteleri diye girdi hayatımıza. Hakikaten Z kuşağı mı değil mi? Bunu araştıran gazeteci arkadaşlardan bir tanesi Osman Çaklı bu konuda bir kitap da yazdı. Osman Bey, kitabı bir gösterin. Hangi kitap bu?
Hı. Şöyle, Yeni Nesil Çeteler adı.
Doltonlar, Maltonlar, Redkitler, Casper'lar.
Evet,
Ya bir kere ben şöyle bir hep hani bununla ilgili hep haberler çıkıyor. Şöyle bir tweet atmıştım, yani aklıma öyle geldi. Ya bu isimler de bunları bir sempatik, bir sevimli göstermiyor mu? Casper'lar, Daltonlar falan. Bunlar bayağı ne bileyim torbacılık yapan, adam kesen, adam öldüren falan tipler. Niye bu isimler Casper'lar, Mesper'lar falan?
Şöyle aslında bu Daltonlar olarak ortaya çıkan ekip, organize suç örgütünün lideri Beratcan Gökdemir, Can Dalton olarak da biliniyor kendisi.
Can Dalton.
Onun çokça hırsızlık dosyası olmasından ötürü kendine Dalton diyor ve ekibiyle beraber Daltonlar olarak anılmaya başlıyorlar. Sonrasında Red Kit'ler diye bir çete ortaya çıkıyor. Siz Daltonsanız biz de <laughs> Red Kit'iz gibi böyle enteresan bir şey var aslında orada da bir
Bunların birbirinden farkı ne? Bunlar niye çatışıyor? Ne yapıyor bunlar?
Ya esasında birbirinden öz olarak bir farkları yok. Şöyle ki asıl hikaye, yani temelde yukarıda bir kokain ticareti var. İstanbul'da bu pazara hakim olma ve yurt dışı ilişkilerini ele geçirme savaşı var. Yani sokakta sen ne baktın kavgasından ileri gelen büyümüş, kitleselleşmiş bir hikayeden bahsedemeyiz zaten. Bu biraz saflık olur bence de.
Hı hı. Şey yapalım, adım adım gidelim. Bunlar ilk nasıl çıktı? Nasıl büyüdüler? Öyle başlayalım isterseniz.
Olur. Ya aslında hikaye 2018 sonrasında yükselmeye, yani bu çeteler sokakta yaygınlaşmaya başlıyor ama bir evveliyatı var. Yani bizim tespitimiz, Sadık Güleç'le tespitimiz 2010'lara aslında dayanıyor. Bu yeni nesil çete kavramının ortaya çıkışı. Aslında ilk nüvelerini o zaman da görüyoruz. Nereden görüyoruz? Hangi bir cinayetten görüyoruz? Bu Maltepe Gülsuyu'nda yaşayan Hasan Ferit Gedik adında bir genç mahallesinde uyuşturucuya karşı bir kampanya yürütürken bu çeteler tarafından öldürülüyor. Onu öldüren isimlerden biri de 2018'de kesinleşmiş cezası olan, yani 38 yıl ya da 36 yıl olabilir.
Kişi Doğukan Çep. Bu ismi Sinan Ateş cinayetinde duyduk. Esasında bu mahalleler özelinde sadece yani şu biz politik mahalleler diye tarif ediyoruz. İşte Gazi, Gülsuyu, Ok Meydanı, 1 Mayıs Mahallesi Ümraniye'deki Nurtepe vesaire. Ama esasında bunlarla sınırlı değil. İşte Yeni Bosna, Bahçeli Evler gibi yerlerde de bu çetelerin yaygınlık gösterdiğini, işte Beyoğlu'nun Tarlabaşı gibi yerlerde şey yaptığını görüyoruz, yaygınlaştığını görüyoruz. Ama politik mahallelerde daha enteresan şeyler var, çatışmalar var. Yani bir dönem sol örgütlerle bir dirsek teması olmuş ya da eşi, dostu, akrabası hala bir sol örgüt içerisinde aktif olan insanların, yakınlarının bu işte işlere giriştiğini görüyoruz. Zaten kendileri de bunu paylaşmaktan aslında imtina etmiyorlar. Yani bu kimseler politik kimseler değiller esasında. Ama 2018 sonrasında şöyle bir şey oldu. Siz de hatırlarsınız. TL döviz karşısında böyle enteresan bir biçimde değer kaybetmeye başladı. İşte enflasyon yükseldi ülkede. Bu işte yoksulluğun, alım gücünün, hayat pahalılığının ilk uğradığı duraklar genellikle asgari ücretle çalışan işsiz ya da güvencesiz kesimler ve halkalar halinde onların çocuklarına vesaireye ulaşmış oldu. Dolayısıyla işte Durkheim'ın bir sözü var, sosyolog. Bir toplumda bir şeyler ters gidiyorsa suç ona tepki olarak ortaya çıkıyor diye. Dolayısıyla şöyle bir şey oldu burada tam olarak. Çalışarak kendine bir gelecek var edemeyen, okula giderek de yani bir üniversite bitirdikten sonra da kendine iyi bir gelecek hayali kuramayan ya da bir hayat tahayyülü kalmamış gençler buralara bir şekliyle sızmış, birinin etekleri etrafında o çatlaktan sızmış, yerleşmiş çetelerle torba tutarak çok uçuk rakamlar kazanmaya başladılar. Yani bir anda giyimleri, kıyafetleri, sosyal çevreleri değişmeye başladı. Ve bu biçimiyle aslında bu çatlak iyice bir, yani 2022 sonrası.
Bunlar nasıl para kazanıyor? Uyuşturucu ticaretiyle mi yoksa başka işlerde var mı?
Ya aslında küçük işlerle biraz başlıyorlar bu işler. Şimdi bu doltonlar, casperlar, işte Çirkinler diye bir çete var mesela. Onlar da mesela Yılmaz Güney'e öykündükleri için, onu çok sevdikleri için kendilerine Çirkinler diyorlar. Burada küçük hırsızlıklarla başlıyorlar. Aslında vekalet işler daha çok yapıyorlar. İşte bir suikast işlenecek. Bunlara daha küçük paralarla ihale ediliyor bu işler.
Bu son dönemde çok konuşuldu. Özellikle de hani 18 yaş altı çocuklara mı işletiyorlar bu tip cinayetleri fazla yatmasın diye? Öyle bir şey mi var?
Ya evet, onunla ilgili somut bir çıktı maalesef yok elimizde. Ama şimdi görünen bir tablo var. Şimdi ben böyle birkaç tane iddianame açıp okuduğumda ilk baktığım şey bunların yaş grupları, işte nereden geldikleri, nerede yaşadıkları oluyor. İşte 300 kişi varsa işte 150'si, 160'ı 18 yaşın altında oluyor ya da 18 yaşın altında bu çetelerle ilişkilenmiş oluyor. Bunun bir strateji olabileceğini, bir taktik hamle olabileceğini düşünüyorum. Çünkü suça sürüklenen çocuk kavramında yargılandıkları zaman yetişkinler gibi yargılanmıyorlar ve daha ceza alıyorlar.
Hı hı.
Böyle biraz epey bir çocuk var esasında. Suç işlemiş ama çocuk olduğu için daha erken vakitte cezaevinden çıkmış ama ilişkisini de bu çetelerle koparmamış. Bu açıkçası bence bizce daha doğrusu bir taktik, bir yöntem. Yani bir aslında çok yani organize bir şey var. Yani bu oturup her şey düşünülmüş. Yani atıyorum motosiklet kullanmak, motosikletli cinayetler, işte korkutucu olması adına işte Irak konsolosluğunun kurşunlanması Şişli'de, işte çok korkutucu cinayetler gibi şeyler ve elbette en ayırt edici özelliklerinden biri de sosyal medyayı enteresan biçimde çok iyi kullanıyorlar.
Hı hı.
Zaten Milano savcılığının
Peki bu onu soracaktım. Peki bu sosyal, o Milano Savcılığına gelmeden önce, çünkü bu yurt dışı bağlantısını da soracağım ama sosyal medya üzerinden eleman mı devşiriyor bunlar? TikTok'ta falan çok şey olunca çocuklar da özeniyor, bunlara katılayım falan mı diyor?
Evet. Evet. Hatta birkaç tanesinin mesajını ben kendim gördüm, gösterdiler, attılar bana.
Hı.
Hiç öyle böyle bir sempati oluşuyor. Ben de size katılmak istiyorum. Bu kadar net. Yani öyle katı bir hiyerarşi, bir oryantasyon süreci falan gibi hiçbir şey yok. Yani bak mesela hatırlayın, Serdar Öktem'i öldüren çocuklardan biri Antep'ten getirilmiş ve adli sicil kaydı yok daha önce. Ve bu çocuk işte 2008'de.
Böyle özeniyor, geliyor iki tane TikTok şeysine ve bu çocuğa ne yapıyorlar? Al sana ilk görev, git şunu vur diyorlar. O da vuruyor mu o şekilde mi?
Ya evet, birazı böyle. Aslında çok girift de ama eğitimlileri de var. Yani eğitimli olduklarını anlıyoruz. Nereden anlıyoruz?
Hı.
Yani hareket halinde bir motorun üzerinden bir 25-30 metredeki bir hedefe herkes ateş edip de şey yapamaz, vuramaz.
Vuramaz.
Burada bir eğitim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben ama tabii şey de yapıyorlar. Atıyorum, sen sosyal medyadan buldun bizi. Gel al şu torbayı, sen atıyorum şu paketi buradan şuraya götür ya da oradan buraya getir gibi aşama aşama işte görevler veriliyor. Hayatta kalan aslında biraz yüksel.
Bunun en tepesinde kim var? Böyle bir tek kişi mi var işte o bir Barış Boyun falan gibi bir tip mi var? Bir ekipler mi var? Uluslararası bir ekip mi var? Nasıl?
Yani ilk ortaya çıktığında Barış Boyun Bilal Yaman adlı bir kişiye çalışıyordu. Cezaevine girdikten sonra o kendi ekibini kurdu. Hatta bu Casper'lar, Daltonlar en başta Barış Boyun'a çalışıyordu. Bizim duyduğumuz bu isimler. Ama daha yukarıda daha organize bir akıl var mı? Türkiye'de mafya hiçbir zaman yani devletle bir ilişkisi olmadan var edememiştir kendisini. Burada da benzer şeyler var. Bir takım yozlaşmış polisler, emniyet görevlileri, hatta yargılanıyorlar bunlar Silivri'deki bir davada. Çete adına çatışmaya giren, çatışma işte mahalleyi, bölgeyi koruyan ya da şoförlük yapan, onları arama noktalarından geçiren bir takım böyle yozlaşmış ilişkiler var, görüyoruz.
Ama aslında esasında bunlar öyle uluslararası ilişkileri en başta yoktu. Yani 2018-2019 gibi daha çok böyle küçük işler yapıyorlardı.
Hı.
Ama tabii bu suç ilişkisi işte nasıl Latin Amerika'dan motosikletli, yani sadece şey gelmiyor Türkiye'ye, uyuşturucu gelmiyor. Aynı zamanda suçun işleniş biçimi, teknoloji kullanma yöntemini de alıyorlar. Karşılıklı bir etkileşim var. Dolayısıyla Avrupa'ya yayıldıktan sonra oradaki organize suç örgütleriyle ya da işte uyuşturucu kartelleriyle olan ilişkileri o şehirlerde, o ülkelerde cinayet işlemelerine, hatta oralarda güvenli şekilde kalmalarına aslında neden olan ilişki ağını da
O zaman bunlar başka mafya gruplarıyla yurt dışına bağlantıya geçiyor bir şekilde.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Peki bunu sosyal medyadan mı bağlantıya geçiyorlar acaba? TikTok paylaşımları üzerinden falan mı? Şimdi nereden bulacaksın? Şimdi desen ki bana git Arnavutluk'ta bir mafya bul. Nereden bulacağım yani? Nasıl buluyorsun?
Yani aslında uyuşturucu ticareti yapmaya başlayınca, yani zannediyorum ki TikTok'tan böyle bir ilişki
Hmm. O network kendiliğinden geliyor.
kolay değildir. Yani o karanlık dünyanın o iç yüzünü o kadar bilemiyorum. Bazı tahminlerim var ama bir somut bir şeyim olmadan da çok net konuşmayı istemem elbette. Ama bir takım şeyler var. Birçok haberden daha önce bir sürü şey gördük biz. Kimlerin bu işlerin içerisinde olduğu ya da şüpheli olarak hangi siyasi aktörlerin yer aldığı, yer alabileceği gibi ilişkileri gördük. Dolayısıyla bir takım çıkarımlarım elbette var. Ama TikTok, sosyal medya üzerinden böyle bir ilişki ağı kurabilmek mümkün değildir diye düşünüyorum. Sonuçta uyuşturucu Türkiye'ye geliyor. İstanbul'da bu mahallelerden İstanbul'un içine ve yurt dışına çıkarılıyor. Arkada aslında daha şey isimler var. Görünmeyen, adını duymadığımız, bilmediğimiz isimler var. Bu ilişkileri de biraz sağlayan onlar. Ya da şöyle olmuştu. Sırpska Aljari uyuşturucu kartelinin lideri Vukotic 2022'de Şişli'de öldürüldü.
Hı hı.
Rakip çete, yani rakip kartelin lideri Barış Boyun'a bu işi ihale etmişti. O da alt bir gruba belli bir para karşılığında ihale etti. Ya böyle ilişkiler yüzünden de belki birbirleriyle bir iletişim, temas kurabiliyorlar. Yani aslında şey değil.
Bir şey daha dediniz. Barış Boyun başkasının adamıydı. Sonra içeri girince kendi ekibini kurdu dediniz. Ben oraya takıldım. O zaman cezaevine niye yani bu SÇS çok konuşuluyor işte kaldırılsın maldırılsın öyle mi olsun böyle mi olsun. Ya cezaevine insanları ıslah etmek için atarsın ya özellikle genç insanları. Yani dersin ki burada bir daha yapmasın.
Evet.
Ama suç işlemek ne kötü şeymiş desin. İşte belki orada bir meslek edindirilir bir şey falan sonra başka birisi olarak hayatına başlayabilsin diye.
Hı hı.
O zaman tam tersi. Şimdi o zaman bu SÇS'leri cezaevine koymak bir çözüm de değil burada sizin anlattığınız gibi cezaevinden eleman devşiriliyorsa.
Değil. Hatta cezaevinde suç öğreniyorlar. Hatta network ediniyorlar. Yani konuştuğumuz biri vardı. Kitapta da yazıyor. Şu an cezaevinde. Aslında böyle bir küçük bir tehdit de etmişti bizi gözümüzü korkutmak için ama ben çok çok ciddiye almamıştım.
Öyle mi?
Sonra iddianame çıkınca direkt Ctrl F'ten bu ismi arattım. Baktım gerçekten hani Barış Boyun adına tahsilat yapan
Ne diye tehdit etti sizi? Bizi araştırma falan mı dedi?
Evet, işte bizi anlatmayın, şöyle yapmayın vesaire falan gibi. Yani onların istediği gibi anlatılmasını istiyorlar. O da tabii ben
Nasıl istiyor mesela, kahramanlık destanı gibi anlatılmasını mı istiyor?
Elbette, yani bizi işte devletin gözünden anlatmayın diyorlar.
Hmm.
Böyle şeyleri var ama günün sonunda tabii şey diyorlar yani biz görünmemizde bir sakınca yok, kimseden çekinmiyoruz, korkmuyoruz gibi şeyler söylüyorlar. Ama işte cezaevine atma yöntemi yani çok tartışılıyor bugün. Özellikle Ahmet Minguzzi'nin öldürülmesinden sonra da öldürenlerin de çocuk olması, çocuk yaşta olmasıyla birlikte toplum neredeyse ikiye yarılmış durumda. Daha işte rasyonel, işte uluslararası ilkeleri gözetenler suça sürüklenen çocuklar kavramının korunması, geliştirilmesini savunuyor. Diğer yandan da bu çocuklar canavar, yetişkinler gibi yargılanmalı, akılları başında falan diyorlar. Ama bütün bunların bir sonuç. Hep söylüyorum aslında bugün yaşadığımız şeyler birer sonuç. Yani iktidar da işte Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da bununla ilgili bir yasal düzenleme olabileceğini söylüyor. Bunun işaret fişekleri var. Ama bunlar birer sonuç. Ki herhalde devletteki yetkililer bizden daha iyi biliyordur. Yani çünkü onların elinde bir sürü kayıt kuyut var. Çocuk cezaevine girmiş, çıkmış, gittik yakaladık.
Tabii.
Aslında ıslah edememişiz. Yani mesele buysa. Nedene odaklanmak.
Peki şeyi soracaktım. Ha nedeni konusunda yani tamam o şey yoksullaşma hakikaten, çünkü hızlı yoksullaşan ülkelerin pek çoğunda dediğiniz gibi o Latin Amerika'daki örnekler gibi bunu görüyorsun. Umutsuzluk, hızlı yoksullaşma. Şimdi iki şeyi merak ediyorum. Bir, mesela hani o sosyolojik değişikliği anlamak için. Bir dönem hatırlar mısınız? Bu yaş grubu böyle şey çocukların Sedat Peker çok idolüydü mesela. Onun gibi davranmaya çalışan falan tipler olurdu. Mesela böyle bir Sedat Peker imgesi var mı bunlarda, yoksa bunlar başka bir artık jenerasyon mu?
Bunlarda böyle kişi aidiyeti değil, grup aidiyeti var daha çok.
Hmm.
Yani Daltonlar mesela çok büyük bir sempati. Casper'lar hakeza öyle, Çirkinler öyle. Ya ben 19 Mart Saraçhane'deki eylemleri izlemek için birkaç gün gittim.
Hmm.
Kendine Daltonlar diyen, yani onlardan mıdır değil midir bilemem tabii ama böyle kendini adlandıran bir topluluk vardı orada.
O şeyin orada, arka kemerlerin orada daha çok hani onlar hareketlendiriyordu o polisle çatışmalar falan, o zaman da ben de takip etmiştim Saraçhane eylemlerini, haberleri de yapılmıştı.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle öyle. İşte Batman'a kayyum atandıktan sonra TikTok'ta bir canlı yayınları vardı bir grubun. Daltonlar, kendilerine Daltonlar diyorlar. İşte lastik yakmışlar. Kayyuma karşı bir mücadele içerisinde olduğunu söyleyen bir ekip vardı. Ama bunların gerçekten böyle bir ilişkisi var mı yok mu onu bilmemekle birlikte böyle bir sempatisinin olduğunu, böyle bir aidiyet duygusunun geliştiğini gözlemliyoruz. Ve bu çok inanılmaz bir boyutta. Yani Türkiye'de ben hala buna tırnak içerisinde söylüyorum, uyanıldığını düşünmüyorum. Farkında değiliz. Çünkü bu sadece yoksullukla açıklanabilecek bir şey değil gerçekten. Sokakta bir fenomen oluştu. Çocuklar, gençler sadece yoksulluk ve para bulma ilişkisi kurmuyorlar bu yapılarla. Yani aynı zamanda bir işte güç devşirme, güç edinme, kimlik edinme gibi, yani farklı bir sosyolojik şey, çok katmanlı bir hikaye. Burayı anlamak, dinlemek, kavramak, öyle konuşmak gerekiyor. Bunu da sadece biz yapamayız. Toplumun çeşitli demokratik kurumlar, işte siyasi partilerin biraz
Şey de ben söyleyeceğim, bu sosyal medyada dönüyor. İşte bunların fenotipi belli falan diye. Yani sanki bunlara hep Kürt gruplar, Kürt gençler göndermesi yapılıyor. Böyle bir etnik şey var mı tarafı bu grupların?
Yani biraz çoğunluğu öyle açıkçası. Yani Kürt gençlerinden oluşuyor birçoğu. Yani tabii ki de heterojen ama Kürt gençlerin şey yaptığını söylemek, yani yoğunlukta olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten görüyoruz yani yaşadıkları mahallelerde de benzer bir durum var. İşte atıyorum mesela Gülsuyu'nda orada yaşayan işte Aleviler, işte Kürt aileler kendi çocuklarının bir hedef olduğunu düşünüyorlar, söylüyorlar. Bunu bize anlattılar. Biz de onların gözünden bu yaptığımız mülakatlarda kitaba aktarmaya çalıştık meseleyi. Çünkü şunu söylüyorlar, işte bizim çocuklarımız devlette bir işe giremiyorlar, iş bulamıyorlar. İşte burada atıyorum bir eylem yapılsa bir sürü polis geliyor ama işte MOBESE'nin altında torba tutuluyor. Hiçbir polis gelip buna müdahale etmiyor. Bunun bilinçli olduğunu düşünüyoruz diyenlerin sayısı bu mahallelerde yaşayanlar olarak çok fazla var gerçekten.
Anladım. Yani orada bir hedef oluyor genellikle bu hani daha böyle kendini azınlık gibi hisseden, yani oradaki o damarı da yakalıyor demek ki bu gruplar diyorsunuz. Onu kullanıyorlar.
Evet, evet, kesinlikle öyle. İşte geçmişte de Karadeniz mafyası <chuckles> var, hala daha var.
Vardı.
Böyle şeyler oluyor. Yani aslında çok etnik kimliğine şey yapmadan, ne denir, odaklanmadan aslında meselenin bütününü görmek gerekiyor. Çünkü hani bunu böyle söylemek şey de oluyor açıkçası. Yani bir ırkçılık var işin bir tarafında.
Hı hı.
Ben de görüyorum sosyal medyada.
Evet, evet.
İşte bunlar Kürt, o yüzden böyle. Öyle bir durum yok. Ya bu meseleyi anlamamış olanların yorumu demek zorundayım maalesef. Çünkü öyle yani. Çünkü bu mahallelerde gerçekten başka bir hayat var ve bu çeteler bu mahallelerde artık yoksul mahallelerde özellikle bir kültür oluşturmaya başladılar. Yani işin en tehlikeli boyutu zaten bu. Yani inanabiliyor musunuz ya 15 yaşında çocuk cinayet işliyor ve kimi öldürdüğünü bilmiyor. Serdar Öktem'i öldüren çocuk öldürdükten sonra Serdar Öktem'in kim olduğunu, nasıl biri olduğunu öğrendi. Savcılık ifadesinde gördüm. Yani inanabiliyor musunuz böyle bir şeye?
Evet, gerçekten. Onu sadece o fotoğrafın kim olduğu göstermiş. O da gitmiş şey yapmış, kim olduğunu. Zaten o yaşta çocuklardan bilsin Serdar Öktem kim, Öktem kim falan.
Evet.
Yani normal olarak gerçekten çok yazık. Aslında bu karanlık bir tablo. Ama en azından tablonun ortaya konabilmiş olması önemli hocam bence, Osman hocam. Neden diyecek olursanız sorunu bilmeden, yani sorunu tanımlamadan sorunu çözemiyorsun ya. Onun için başlangıçta bir tanımlamak gerekiyor.
Hı.
Onun için kıymetli bir şey yapmışsınız. Ellerinize sağlık.
Hı, çok teşekkür ederiz. Yani zaten amacımız da biraz bu tartışmanın kolektifleşmesi. Çünkü biz geçen sene 1,5 yıl falan oluyor sanırım. Barış Boyun davasına gittik. Silivri'de görülüyor dava. Çok kalabalık. Yani en son Ergenekon'da falan açılmıştır. Şimdi hatta İmamoğlu falan oralarda yapılıyor ya.
Meşhur büyük salon.
İşte o meşhur büyük salon işte İmamoğlu tutuklanmadan önce en son Ergenekon'da o <laughs> salon açılmıştır diye düşünüyorum. Biz dedik ki acaba içeri nasıl gireceğiz? Şimdi herkes buraya gelir, bir sürü gazeteci falan. Abi gittik, kimse yok. <laughs> Bizden başka kimse yoktu gerçekten. Bir Anadolu Ajansı'nın muhabiri vardı.
Hı hı.
Yani bir toplumsal sorun var. Bunun bir çatı davası görülüyor. 305 kişi yargılanıyor. Yani askeriyle, polisiyle, avukatıyla, aile yakınlarıyla falan 1000 kişi falan var o salonda. Ve şimdi devam ediyor şimdi. Daltonlar iddianamesi yazıldı, ikinci Barış Boyun iddianamesi yazıldı falan. Ya binlerce yani öyle şimdi mafya diyoruz, bildiğimiz tipik mafya, geleneksel mafya böyle 300-500 kişidir. Yani sempatisi vardır illaki. Ama bunları
Hatta da omerta işte bilirler de konuşmazlar falan hikayesi olurdu eskiden. Bu genişledikçe omerta falan da kalmaz ortada aslında.
evet, çok aleni her şey. Yani bir suç işliyorlar, bir yeri kurşunluyorlar ve TikTok'tan paylaşıyorlar. Bunu biz yaptık diye ve bir sonraki hedefi paylaşıyorlar. Seni öldüreceğiz falan gibi. Şimdi bu hakikaten yeni bir şey Türkiye'de. Türkiye'ye özgü de değil. Yani böyle çeteler doğuyor. Şimdi mesela Kolombiya'da uyuşturucu kartelleri işte güvenlik güçleriyle çatışıyor ve onlarca insan ölüyor falan. Türkiye oraya doğru gidiyor bence. Yani iş biraz kontrolden çıkmış görünüyor. Şimdi herkes bana şunu soruyor. Böyle ikili konuşmalarda da oluyor. Ya işte diyorlar bu çeteler kendi kendine nasıl doğabildi? Bunların arkasında Devlet nerede diyorlar.
Hı.
Şimdi ben de diyorum ki hangi devlet?
Hı.
Çünkü yani bu mesele Türkiye'nin sınırlarını aşmış artık. Çünkü İspanya'da cinayet işleniyor. Daha işte dün mü, evvelsi gün mü bir şeyin Daltonların bir yöneticisini yine öldürmeye giden bir ekip İspanya polisi tarafından yakalandı. Almanya'da en son bir yer tarandı. İşte Hollanda'da cinayet işleniyor, Belçika'da işleniyor, Rusya'da, yani böyle Avrupa'nın her yerine yayılmış. Yani İtalya basını yatıyor kalkıyor Türk mafyası konuşuyor. Yani hani o günlere geldik. İtalya adliyesinde suikast planı yapmışlar. İtalya polisi bunlar Papa'yı öldürmeye geldi falan diye operasyon yapıp öyle yakalıyor. Yani yoksa çok sansasyon bir şey yapıp kendilerini konuşturmak istiyorlar. O yüzden Türkiye'deki hikaye sadece Türkiye'ye özgü bir sorun değil bence artık bu. Çünkü gittikleri yerde etkileşim halindeler diğer suç örgütleriyle birlikte. Yani sadece Daltonlardan menkul, Çirkinler çetesinden menkul görmemek lazım.
Hı hı.
Başta öyleydi. İstanbul'un bir ara sokağında haraç kesen, işte ona buna esnafa çöken, husumetlisini öldüren bir ekipti bunlar.
Hı hı.
Artık uluslararası bir düzleme geldiler ve bizi sadece Türkiye olarak düşünmeyin ne de söylüyorlar çok açıkça. Ki zaten şey kolay değildir. Yani Avrupa'da işte Fransa'dan araba çalacaksın, işte İspanya'ya Kalaşnikovlarla gideceksin falan yani. Bunlar çok kolay yapılabilecek işler değildir. Ya Türkiye'den 70-80 tane Glock marka silah çıkarıyorlar. Yurt dışındaki insanlarına, işte adamlarına veriyorlar. İşte kim kimi artık şey yaparsa, öldürürse. Yani hikaye çok şey bir boyuta geldi. Bütün belki de yani en son Meloni Türkiye'ye geldiğinde galiba işte Erdoğan'la bunu konuştuğu söyleniyordu. Hatta ondan sonra Barış Boyun'u bir süre dinledi İtalya polisi. 2 terabaytlık bir ses kaydı var oradaki ilişkilerini anlaşılması açısından. İkinci iddianamede onun yargılaması yapılacak. Şimdi yani bu düzleme gelmiş. Yani devletler arasında bir bilgi alışverişi hikayesine gelmiş. Çünkü Milano savcısının tespiti var. Diyor ki bu Barış Boyun işte Bulgaristan'da uyuşturucu laboratuvarları, işte atıyorum Sırbistan'da silah atölyeleri falan var ve öyle bir ilişki ağına erişti ki bu kişi Avrupa'da istediği kişiyi öldürebilecek güce sahip şu an. Yani şimdi böyle bir sorun var. Ve aşağıda öyle onlarca, yüzlerce genç değil, binlerce genç bu isimlere sempati duyuyorlar. Yani hakikaten şaka değil.
Çok doğru.
Yani belki 2019'dan bugüne 2025'e kadar yapılan operasyonlarda işte kuyu, mahzen operasyonlarında binlerce çocuk ya da genç yaşta olan, işte en büyükleri mesela işte 25 yaşında. Yani elbette böyle 40'lı 50'li yaşlarda olan insanlar da var ama onlar %5'ini falan anca oluşturur. Yani bütün hikayenin. Yani 15-25 yaş arasındaki bir genç topluluğun kendisine idol olarak gördüğü işte Casper'lar ya da Daltonlar çetesi neden oluyor? Bir herhalde oturup bunu düşünmek gerekiyor hep beraber. Sonu, yani çare, şunu hep söylüyorum, tutuklayıp cezaevine atmakta değil ki cezaevinde zaten birbirlerinden öğreniyorlar ya da orada örgütleniyorlar falan. Bir nedenlerine odaklanmak lazım ve yoksulluk da bunun tek nedeni değil. Bunu da anlamak gerekiyor. Bu yeni bir fenomen gerçekten.
Hocam son bir kez daha kitabı gösterin.
Şöyle göstereyim.
İnsanlar, ismini de söyleyelim. Yeni Nesil Çeteler, Daltonlar, Red Kit'ler, Casper'lar.
Casper'lar, evet.
Sadık Güneş, Osman Çaklı.
Tekin Yayın Evi'nden çıktı.
Tekin Yayınev'inden.
İsteyenler online platformlardan edinebilirler kitabı.
Aynen. Özellikle hani kapağını da gösterin dedim. Çünkü bazen insanın kapak aklında kalıyor. Böyle kitapçıda gezerken veya işte hani Amazon.com.tr'de gezerken ah diyorsun kapak o değil miydi diye görsel hafızası olanlar için sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Vallahi ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. İlginiz için çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.
Ne demek.